Lingo Türkiye'ye hoş geldiniz. Serkan Çayoğlu buyursunlar. Tuğba Ünsal buyursunlar efendim. Bildiğimiz yerlerden gidelim.
Öküz.
Eser Eyüboğlu alkışlarla efendim sahneye davet ediyorum. Hüseyin Sevimli'yi davet ediyorum, buyursunlar. Emre Kıvılcım'ı sahneye davet ediyorum, buyursunlar. Meltem Akçöl buyursunlar efendim.
Pa- para aldık mı peki?
Fettah Can. Sevgili Cansu buyursunlar efendim. Doğu Demirkol buyursunlar.
Selamünaleyküm. Aa, süre bitince böyle mi oluyordu kardeşim?
Ünlü.
Onlar ünlü uyumlu.
Meri Öztürk buyursunlar efendim.
Ben
Berk Okan burada. Efendim Melis Sevinç huzurlarınıza buyursunlar.
Tarım dedik hadi sana yakın.
Bana yakın tarım.
Hayır hayır. Şu an bil artık.